Merhabalar, bugün Dublin Business School'dayız. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kurulan okul Dublin'in tam merkezinde bulunmaktadır. Lisans, yüksek lisans, ön lisans, sertifika programları olan ve birçok bölüm seçeneği bulunan Dublin Business School kısaca D B S olarak anılmaktadır. Bugün bu sene bu okulda yüksek lisans programına kabul alarak İrlanda'ya gelen öğrencimiz Mert ile bir röportaj yapacağız. Merhaba Mert, bizi kırmayıp videomuza konuk olduğun için teşekkür ederiz. İlk olarak kısaca bize kendinden bahsedebilir misin?
Merhaba, adım Mert. Ee, Ben Türkiye'de Ankara'da T E D Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği bitirdim. Daha sonra yüksek lisans eğitimi için İrlanda'ya geldim.
İrlanda'da yüksek lisans yapmaya karar verdin. Bu konuda seni etkileyen biri ya da birileri oldu mu? Veya en çok etkileyen şey neydi İrlanda'ya karar vermende?
İrlanda'ya gelmeden önce birçok yurt dışı ülkesi araştırdım master programları için. Bu programlar arasında bana en uygun gelen İrlanda'dakilerdi. Çünkü e, İrlanda üniversiteyi bitirdikten sonra size iki sene oturma ve çalışma izni veriyor. Ve ana dili İngilizce olan bir ülke. Ayrıca burada on senedir e, birçok büyük Amerikan firması operasyon merkezi açtılar. Bu yüzden İrlanda'nın benim için en uygun olan ülke olduğunu düşündüm.
İrlanda'ya gelmeye karar verdin ve sonraki süreç nasıl ilerledi?
İrlanda'ya gelmeye karar verdikten sonra Bunguo firmasını buldum. Ee, ve telefonda benim vize işlemlerim dahil olmak üzere bütün okul işlemlerim Bunguo firması halletti.
Okulu seçmendeki en büyük etken neydi? Hani neye, neye göre okula karar verdin?
Şimdi ben bu okula karar vermeden önce yaklaşık e, bir üç dört okula daha başvuru yaptım. Bunlardan bunların arasından e, bana en uygun olan D B S'in Data Analytics programıydı.
Hı.
Bu yüzden D B S'i tercih ettim.
Peki neden, e, bir acentayla başvuruyu tercih ettin? Mesela direkt başvuru da yapabilirdin ama sen bir acentayla ilerlemek istedin. Hani buna özel bir nedeni var mıydı? Ve diğer öğrencilere de önerir misin?
Evet, diğer öğrencilere de kesinlikle öneririm. Çünkü bir acentayla çalışmak her zaman için daha kolay oluyor. Firma sizin için A'dan Z'ye bütün işlemlerinizi tamamlıyor.
Vize başvurusu nasıldı? Ne kadar sürdü?
Vize işlemleri gayet kolay sürdü. Yine Bunguo'nun anlaşmalı olduğu bir firmayla çalıştım. Ve bütün evrakları tamamladıktan sonra yaklaşık iki hafta içerisinde vizem çıkmıştı.
İrlanda'da kalacak yer nasıl buldun? Hani gelmeden önce mi bulmuştun? Aile yanı mı tercih ettin? Yurt mu tercih ettin?
Evet, İrlanda'da kalacak yeri ben Hosting Power diye bir siteden buldum. Ee, aile yanında kalmayı tercih ettim.
Peki memnun musun şu anda?
Memnunum. Zaten İrlandalılar genelde cana yakın insanlar. Karı koca bir de üç çocukları var.
Aa, çok güzel, çocukları da var. Senin yaşıtların mı?
Bir tanesi öyle. İki tanesi lise okuyor henüz.
Hı hı. Peki konuşkanlar mı? Hani mesela aile yanına gittin. Eee, n- nasıl hissediyorsun? Pratik yapabiliyor musun İngilizceni? Seninle iyi, sana ilgi gösteriyorlar mı?
Evet, çoğu zaman pratik yapabiliyorum. Ama yine de Türkiye'deki kadar insanlar yakınlık kurmayabiliyor.
İrlanda'nın yemeklerini nasıl buldun?
İrlanda'nın kendine özgü bir yemek kültürü benim bildiğim kadarıyla yok. Ama burada e, bir sürü e, ülkenin kendi yemeklerini bulabiliyorsunuz.
Hı hı.
E, bir sürü farklı restoran var, özellikle Dublin'de.
Hı hı. Kebapçı buldun mu?
Evet, iki tane var burada kebapçı.
<laughs> Nasıl? Güzel mi?
Hiç girmedim.
Banka hesabı açmak, G N I B kart çıkartmak, yani İrlanda'ya geldikten sonraki yapılacak olan işlemler konusunda herhangi bir destek aldın mı? Bu süreç nasıl geçti? Hiç zorlandın mı?
Ee, Banka açma konusunda hiç zorlanmadım. Burada e, yine Bunguo firmasının tavsiyesi üzerine e, bir Revolut diye bir mobil bankacılık vardı. Onunla bütün işlemlerimi halledebiliyorum. Türkiye'den e, para göndermeleri olsun, hani burada yaptığım harcamalar olsun, hiç sıkıntı çekmedim. G N I B başvurusu için e, sadece biraz sıra beklemem gerekti. Onun haricinde okuldan aldığınız birkaç belgeyle e, kısa bir süre içerisinde halledebiliyorsunuz.
Mert'e çok teşekkür ediyoruz videomuza konuk olduğu için, e, ve sorularımızı cevapladığı için. Önümüzdeki günlerde yeni videolarımızla, e, sizlerle birlikte olacağız. Özellikle bilgi almak istediğiniz bir konu varsa videomuzun altına yorum bırakmayı, bizi desteklemek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.